Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar askerde bilmeniz gereken bazı kurallardan bahsedeceğiz. Hemen hızlı hızlı geçelim. bir. Saygılı olacaksınız arkadaşlar. Üst devreye ve komutanınıza saygılı olacaksınız. iki. Verdiğin, verdiği kurallara uymak zorundasınız arkadaşlar. Askerde verilen kurallara uymak zorundasınız. üç. Kendi kafanıza göre iş yapmayacaksınız. dört. Size verilen görevleri yapmak zorundasınız, yapmak zorundasınız ve yapacaksınız. beş. Askerlikte rahatlık arama. Orası ana ocağı değil, asker ocağıdır arkadaşlar. altı. Komutan ne konuşma yaparsa yapsın, onu can kulağıyla dinleyeceksin. Bazı komutanlar içtimadan sonra e, konuşma yapar arkadaşlar. O konuşma önemli bir konuşma olabilir. Lütfen onu can kulağıyla dinlemeye çalışın. yedi. Ağırbaşlı ola, arkadaş ortamında arkadaşlar, yani sizin asker ortamında biraz ağırbaşlı olmaya çalışın. sekiz. Nöbet saatlerinde nöbetinizde, uyku saatinizde yatağınızda olun ve erken uyumaya çalışın. dokuz. Erken uyuyun, erken kalkın, daha enerji olursunuz. on. Temizliğinizi aksatmayın. Ayakkabı temizliğinizi her gün yapıyorsunuz. Tıraşınızı da iki günde bir yapıyorsunuz galiba. Temiz olmaya çalışın arkadaşlar. Temiz kokun. Sizin için daha iyi olur. Ee, nöbet saatlerinize nöbetinizde olun demiştik. Arkadaşlar nöbet saatlerinde iki üç dakika erken giderseniz sizin için daha iyi olur. Yani orayı e, şımarık birisi olarak bitirmeyin. Yani kötü bir askerliğiniz, kötü bir anınız olmasın. Ağırbaşlı olun, dik başlı olun, ne bileyim. E, kendinizi sevin orada. Özgüveniniz yüksek olsun orada. Özgüvenli insanlar herkes sever zaten. Komutanınıza, üst devrenize saygılı olun arkadaşlar. Bunlar kurallardır. Bu kuralları yaparsanız güzel bir askerlik geçirmiş olursunuz. Yapmazsanız da siz bilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Hoşça kalın.
Why did it take us so long? While I was dancing on my own. And now my prayer's been answered in my darkest time. 'Cause now I found you.